Arkadaşlar dedi ki abi dedi Türkeş gelmiş dedi, şeyde otelde yemek yiyormuş. Hemen benim bir araba vardı böyle koyu renkli falan. Bu arkadaşa dedim ki sen hadi şeye direksiyona geç, sen şoför ol, ben arkada grand tuvalet. Neyse şeye gittik otele. Orada baktım otelin şeyinde yemekhanesinde orada şey yakın korumasıyla birlikte. Neyse oturduk, tanıştık falan. Dedim efendim burada işte okullar var, Türk okulları var eğitimin. Önce onu orada Türk şeyde Milli Eğitim'in okullarında da milliyetçi insanlar vardı. Önce oraya götürdüm. Onlara dedim. Sonra bizim okulları aradım. Arkadaşlara dedim ki hazırlık yapın, Türkeş'i getiriyorum. Sonra Türkeş'i getirdim bizim okulda. Tabii orada çocuklar bir sunum yaptılar. Başarı, madalyalar, kupalar falan filan. Sonra ben çadıra getirdim. Çadırın ortasına bir ateş yaktım. Dedim ki Sayın Başbuğum, kendi ellerimle şimdi dedim size bir kahve ya dedim Mustafa Bey çok yorgunum dedi. 2 dakika oturayım dedi. 2 saat oturdu orada. Dedi ya dedi Fethullah Hoca neler yapmış dedi. Dedim efendim burada sizin de hakkınız var dedim. Siz bir dönem biz sizin etrafınızdaydık. Sağcı, inançlı gençlik sizin etrafınızda halelendi dedim. Daha sonra yollar ayrıldı ama dedim. Orta Asya'yı siz işe... Ya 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 dedi. Bak hakperest bir insanmış. Ben evet demedi ya. Yo yo dedi. Fethullah Hoca çok büyük şey. Bize sonra bir takdir yazısı gönderdi. Daha sonra Türkiye'ye döndüğünde birkaç hafta sonra Fatih Üniversitesi evet. Seyrediyoruz hep beraber. Orada Demirel oturuyor. Yanında Hoca Efendi oturuyor. Sonra Başbuğ geldi. Türkeş. İndi doğru Hoca Efendi'ye doğru yürüdü. Hoca Efendi ayağa kalktı. Hoca Efendi'ye sarıldı. Şapur şupur öptü. Ayakta konuşuyorlar. Dedim şu anda Başbuğ Türkmenistan'ı anlatıyor Hoca Efendi'ye dedim. Ayakta 5 dakika falan anlattı veya 10 dakika. Sonra ben gittiğimde Hoca Efendi dedi ki Başbuğ dedi üniversitenin açılışına benim yanıma geldi dedi. Ayaküstü bana dedi Türkmenistan'dan çok etkilenmiş dedi. Türkmenistan'da gördüklerini. Mesele dedi çok güzel anlatılmış Sayın Başbuğ'a dedi, etkilenmiş dedi. Orada şeyde de vefat etti zaten ondan sonra Hoca Efendi taziyeye gittiğinde Tuğrul Bey'e diyor ki hocam diyor babam Orta Asya'dan çok etkilenmiş. Kaç o 3 tane okul gördü. Ama büyük zeki insanlar o üçle damlada deryayı gördü.